Anadolu Isuzu grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz iki yüz elli hedefini tekrar test ettiğini fakat üzerine çıkış sağlayamadığını görüyoruz ve üzerine çıkış sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumunda yarı yarıya stop noktamız olan iki yüz yirmi bölgesine de yaklaştığını görüyoruz. Bu bölgenin altına geçişler oluşursa ara destek bölgemizi önemseyelim. Ara destek bölgesi olarak iki yüz beş bölgesini belirledik. iki yüz beş bölgesinin altına geçişlerde oluşursa yüz doksan beş bölgesinde kesin stop noktamız var. O bölgenin altına geçişlerde mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Yukarıya tepkisi hareketleri devam ettirip öncelikle iki yüz elli bölgesindeki hedef noktamızı geçiş yaparak üzerinde kalıcı kapanışları oluşturursa yukarıda üç yüz hedefine giden süreci başlatacak. Tabi bunun için iki yüz elliden sonraki direnç noktaları olarak iki yüz altmış beş ve şablon bölgesinin üst noktası olan iki yüz yetmiş beş bölgeleri en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölgelerin üzerine geçişleri sağladıktan sonra üç yüz hedefini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere de yönelme durumu oluşabilir. Doas grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz üç yüz hedefini hızlı bir şekilde yukarıya gerçekleştirerek yeni bir zirve oluşumu üç yüz yirmi beş bölgesinde meydana gelmiş ve o bölgeden de tekrar geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuş ve o bölgedeki düzeltme durumunu gerçekleştirerek belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası olan iki yüz yetmiş bölgesine yaklaşan bir durum oluşturduktan sonra tutunma hareketlerini gerçekleştirmeye çalıştığını görüyoruz. Şayet bu bölgede tutunmayı sağlayıp tekrar yukarı tepkisi hareketleri başlatıp bir önceki hedef noktamız olan üç yüz bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirirse daha sonra burada bölgede yapmış olduğu zirveyi üç yüz yirmi beş bölgesini test edip daha yukarıdaki üç yüz elli ve üst bölge hedeflere yönelme durumunu gerçekleştirme durumu oluşabilir. Bunun için öncelikle üç yüz bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirmesi gerekecek. Bunu sağladıktan sonra yukarı yükselişlerin devam etme olasılığını arttıran bir şablon durumu gerçekleşebilir. Bu bölgede yarı yarıya stop noktasına yaklaştığı için iki yüz yetmiş bölgesinin altına geçişler oluşursa iki yüz altmış bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekiyor. Şayet iki yüz altmış bölgesinin altına geçişler oluşursa da mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekecek. Daha alt bölge desteklere doğru geri çekilme durumları gerçekleşebilir. Ford grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz bin hedefine giden süreç içerisinde geri çekilme güç kazanma hareketleri oluşursa demiştik. dokuz yüz bölgesini yarı yarıya stop noktası, sekiz yüz otuz beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor demiştik. Gördüğünüz gibi hem dokuz yüz bölgesinin altına geçiş yaparak kesin stop bölgemiz olan sekiz yüz otuz beş bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuş. Oradan da bir tepkisi hareketle haftayı o şekilde kapattığını görüyoruz. Fakat dokuz yüz bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızda direnç konumunu almış oldu. Öncelikle dokuz yüz üzerinde kalıcı kapanışları yapması gerekecek. Yukarı tepkisi hareketleri devam ettirebilmesi için. Daha sonra ara direnç bölgesi olarak dokuz yüz otuz beş ve şablon bölgesinin üst noktası olan dokuz yüz altmış beş bölgesi en önemli direnç konumlarını almış durumda oldu. Bu bölgelerin üzerine çıkışları sağladıktan sonra bin hedefini ve şablon bölgesinin üst noktası olan bin yirmi beş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini gerçekleştirecek şablon durumuna dönüşebilir. sekiz yüz otuz beş bölgesindeki kesin stop noktamızı test ettiği için altına geçişlerde mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölge desteklere geri çekilme ve güç kazanma şablon durumu oluşabilir. Karsan grafiğinde şablon durumumuzda on iki elli beş hedefini belirlemiştik. on iki elli beş hedefine devam eden süreçte şablon bölgesinin üst noktası olan on iki yirmi direncinin çalıştığını görüyoruz. on iki yirminin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse yukarı yükselişleri devam ettirerek öncelikle on iki elli beş hedefimizi gerçekleştirip daha sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan on üç yirmi bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştiren bir şablon durumu oluşabilir. Bunun için geri çekilme güç kazanma durumlarında on elli bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız ve dokuz altmış beş bölgesindeki kesin stop noktalarımızın altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Otkar grafiğimizde şablon durumunda bu bölgede dört yüz hedefimizi test ettiğini görüyoruz. Üzerine çıkışları sağlayarak kalıcı kapanışları oluşturduktan sonra yukarıda dört yüz elli hedefini belirlemiştik. Fakat dört yüz üzerine çıkış sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumu oluşturup öncelikle yarı yarıya stop noktamızdan üç yüz elli beş bölgesini belirlemiştik ve daha sonra da üç yüz otuz beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip ediyoruz demiştik. Gördüğünüz gibi bu bölgelere kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturup tekrar bir tepkisi hareket oluştursa da üç yüz elli bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız direnç görevini oluşturduğundan dolayı üstüne çıkışları sağlayamadığı sürece bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumlarını devam ettirebilir ve üç yüz otuz beş bölgesinin altına geçişler meydana gelirse kesin stop noktamız olan üç yüz yirmi beş bölgesini mutlaka önemseyelim. O bölgenin altına geçişler devam ederse daha alt bölge desteklere kadar geri çekilme durumları meydana gelebilir. üç yüz elli bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine çıkış sağlayarak kalıcı kapanışları tekrar oluşturabilirse bu tepkisel hareketi yukarıya doğru devam ettirip hem şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesini test edebilir, dört yüz bölgesini ve daha üst bölgedeki hedeflere de gitme ihtimalini arttıran şablon durumuna dönüşebilir. Tofaş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz kesin stop noktası olan iki yüz yetmiş beş bölgesinin altına geçiş yaparak kapanışları oluşturduğunu görüyoruz. Tabi bu durumdan sonra iki yüz yetmiş beş bölgesi direnç konumunu aldığı için üstüne çıkışlar oluşmadığı sürece daha alt bölgelere doğru devam eden bir süreç gerçekleşebilir. O yüzden iki yüz elli beş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve iki yüz kırk bölgesini de tekrar devam eden bir süreç gerçekleşirse kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz destek noktaları olarak belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına geçişlerde devam ederse daha derin aşağıdaki destek noktalarına kadar geri çekilme durumları ve güç kazanma şablonu devam edebilir. O yüzden iki yüz yetmiş beş bölgesi üzerinde kalıcı kapanışlar oluşmadığı sürece devam eden süreçte iki yüz kırk bölgesini mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Tekrar iki yüz yetmiş beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayarak hacimli yükselişler oluşturabilirse iki yüz seksen bölgesinde şablon bölgesinin üst nokta direnci var. O bölgeyi üstüne geçişleri sağladıktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından dolayı yukarı tepkisel hareketleri devam etme ihtimalini arttırıp daha sonraki şablon bölgesinin üst noktası olan üç yüz beş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimali gerçekleşebilir ve üç yüz beş bölgesi üzerinde de şu bölgede yapmış olduğu zirveyi ve şablon bölgemizde belirlediğimiz üç yüz yirmi beş yakın hedef bölgesini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere yönelebilir. Türk Traktör grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz sekiz yüz otuz beş hedefinin üzerine tepkisel hareketler oluşturmuş fakat üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştiremediği için tekrar geri çekilme durumuyla beraber yarı yarıya stop noktamız olan yedi yüz elli beş bölgesine yaklaşsa da Yukarı tepkisi hareketleri devam eder şekilde bir kapanış gerçekleştirmiş. sekiz yüz otuz beş bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse daha sonra dokuz yüz, dokuz yüz elli ve bin bölgesine kadar olan yükselişleri yapma ihtimaline doğru giden şablon durumu için tepkisi hareketleri devam ettirebilir. Bu bölgede en önemli durum yedi yüz elli beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız ve yedi yüz otuz bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına düşüşlerin olmaması. Bu durumda bu bölgede tutunmayı sağladığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıran şablon durumuna dönüşebilir olması. Bunu sağlayabildiği sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek bin hedefini gerçekleştirme ihtimaline doğru giden süreci devam ettiriyor.